Evet, yaklaşık bir aydır, uzun zamandır videomuz yok. Neden yok onu hemen açıklayalım. Arjantin'den döndüm. Bir süredir Türkiye'deydim. Ondan dolayı böyle eş dost ziyareti olsun. Hem bir de Türkiye'de ne çekeceğim kardeşim derken e, yeni bir videoyla da giriş yapmaya karar verdik. Şu anda farklı bir ülkedeyim. Acaba neredeyim? Buraya yerleştik. Şimdi burayla ilgili hemen böyle yeni evdeyiz. Yeni ev turuyla başlayalım. Şöyle bir Şöyle bir odamız var. Yenice uyandık. O yüzden çok dağınıklığa aldanmayın. Televizyon uyanır uyanmaz video çekiyorum kardeşim. Burası koridorumuz. Ben şöyle burası salon. Burada bir oda daha var. Arkadaşım kaldı. Şöyle mutfak ve duş. Evet, şimdi öncelikle hemen hızlıca Arjantin'den döndüm, ne buldum ne umdum onları anlatayım. Sonra bu yeni ülke neresi? Moldova'ya geldik arkadaşlar. Başlıkta da gördüğünüz gibi. Yani Arjantin'den dönmek zorunda kaldım. Biraz zorunluydu. Çünkü ben uzaktan çalışıyordum. Artık ofisten çalışmamız lazımdı. Ofise gideceğiz. Ofisi de böyle tanıtacağım. Buradaki çalışma ofisimizi. Bugün böyle konsoloslukta falan birkaç işlerim var. Onları halledeceğim. Böyle. Arjantin hakkında konuşmak lazım. Elbet bir gün döneceğiz. Onun dışında Türkiye'de her şey Arjantin'den daha ucuz arkadaşlar. Böyle kısa bir bilgi vereyim. Yani her şey Türkiye'de daha ucuz. Para için pahalı, hayat pahalı diye Arjantin'e gidiyorsanız gideceksiniz, gitmeyin. Türkiye'de hayat yarı yarıya hatta daha ucuz. Bakın arttırarak söylüyorum. Her şeyin alternatifi var. Ucuza yemek yersin. Karnın, karnını falan her türlü daha ucuz doyurursun. Sadece et yiyebilirsin. Onun dışında muhtemelen et de daha pahalanmıştır şimdi. Yakında pahalanır yani o da o enflasyonda. Bakalım Moldova nasıl? Bu videonun ilerleyenlerine tabii evdeki ilk günümüz, mecbur alışveriş de yapacağız. Bakalım burada market fiyatları nasıl? Ee, daha sonra dışarıda falan tekrar görüşmek üzere. Bir şimdi bir
Evet, yeni hattımızı aldık. Ofisimize gittik. Ofisimizi tanıdık, gördük. Şimdi market alışverişi yapacağız. Bakalım fiyatlar nasıl? Bir Moldova leyi bir nokta seksen Türk lirası yapıyor. Yani parası bizim paramızdan daha değerli. Yani ne alacaksak aşağı yukarı iki ile çarparak Türk lirasını bulabiliriz. Şimdi biraz sokakları çekeceğim. Burası böyle ofisimizin olduğu bir sokak, hemen şöyle göstereyim. Yani genelde yeşil bir ülke gördüğüm kadarıyla. Burası sessiz sakin. Bizim ofis de böyle villa tarzı bir ev. Ofise çevrilmiş durumda. Böyle Moldova güzel bir şehir. Genelde böyle sessiz sakin. Genelde böyle ilk izlenim biraz sessiz sakin. Yollar çok bozuk. Eski.
Ama yine böyle huzurlu muzurlu. Yaya geçidinde duruyorlar. O çok güzel bir özellik. Yaya geçidine adım attığın zaman duruyorlar. Bunu Arjantin'de de çok göremiyordum. Yani yine bol bol video önerileri, içerik önerileri aynı şekilde önce bir şehri, ülkeyi tanıta-, tanıtarak başlayıp ilerleyeceğiz. Bakalım market fiyatları nasıl? Ev turumuzu yaptık. Bir de market turu yapalım. Moldova'nın başkenti Kişinev. bin dokuz yüz doksan bir yılında kurulan bir ülke galiba burası. Sovyetlerden sonra halkın yarısı Romanya, Romanya hayranı, yarısı Rusçu, yaşlıları özellikle. Bir kısım hem Romanca biliyorlar hem Rusça, iki tane ana dil gibi bir şey var. Yani o yüzden bir garip. Hangisini öğreneceğiz, ne yapacağız bilmiyoruz. Ama Romence öğrenmek herhalde biraz çalışmak daha kolay olur gibi. Ama Rusçanın da daha geçerliliği var. O yüzden Rusça çalışabiliriz. Caddeler bu şekilde. Şimdi biraz daha böyle yolları çekeyim. Yani genelde sakin. İlk izlenim olarak yani böyle o Arjantin'deki, Güney Amerika'daki Latinlerin o sıcaklığı burada yok. Biraz böyle suratlar muratlar meymenetsiz, yani meymenetsiz demeyeyim de böyle. Yani beton gibi reis, duvara bakıyormuşsun gibi. Zaten yolda yürürken anlıyorsun. Şöyle elektrikli otobüsleri var. Otobüsler çok ucuzmuş da daha kullanmadım. Bakalım onları da deneyimledikçe anlatırız. Şöyle ana caddeye çıktık. Böyle yokuş aşağı gidiyor. Hemen evet, Linella diye bir markete geldik. Bakalım neler alacağız, ne kadar tutacak. Şöyle bir fiyatlara bir bakalım. Şöyle balık fiyatları. Tavuğun kilosu seksen yedi lei. Şimdi geldik evimize. Toplam sekiz yüz lei, pardon dört yüz lei tuttu. Aşağı yukarı herhalde bir haftalık, bazı şeyler daha fazla da gidecek bir alışveriş. Ne aldım? Bir kilo tavuk suyu yedi buçuk litre. Kekik fırın torbası, işte yağ, yumurta yirmi tane, Grek yoğurt, cips, şey şundan adını unuttum. Blueberry mi deniyor, zengin yiyeceği. Influencerların yulafına koyduğu yiyecek. Yulaf ezmesi aldım, süt aldım. İşte ekmek aldık, tam buğday. Ee, pirincimiz var bir kilo, bir paket makarnamız var. Oregano, kekik, tuz. İşte bunların hepsi aşağı yukarı şöyle bir. Bunlar böyle işte toplam sekiz yüz T L tuttu aşağı yukarı. bir seksenle çarpınca biraz pahalı ucuz yorumlarda belli edersiniz. Bence Arjantin'den ucuz, Türkiye'den bir tık pahalı ya da aynı. Ucuz şeyler var, pahalı şeyler var. Bakalım şimdi koşuya gideceğim. Koşudan sonra kahvaltımı yapacağım. Sonra yemek hazırlayacağız ve işe gideceğiz. Şimdi koşuda, burada parklar çok güzel, parkta görüşürüz. Şöyle biraz yolları da ala ala yukarıdan çekeyim, evleri mevleri. Şimdi koşuya gidiyoruz. Burada bir parka. Biraz spor salonu yazılana kadar şöyle bir süre sadece koşacağım biraz. Parklarda serbest vücut ağırlığıyla takılalım. Ondan sonra yine zaten hayvan gibi antrenmanımızı yapabiliriz. Biraz hem ciğerlerimiz de açılır. Dümenden bir koşalım bakalım.
Biraz daha böyle yolları çekelim. Şöyle bak, evler böyle, apartman işte aşağı yukarı görüyorsun. Evet, ilk izlenimlerim. Bugün ilk günüm bu arada benim burada. Aslında çok bir izlenim yapma fırsatım da olmadı ama böyle işte markete gittiğimde şeyde. Yani genel olarak kendi öngörüm. Yani ben zaten her yere adapte olabilen bir insanım ama alışacağım, alışamayacağım bir ülke değil gibi duruyor. Ben mutlu olurum burada. Böyle park, bahçe, yeşillik. Abi bak Karadeniz gibi ya. Bizim memleket burası. Hemen çekeyim şuraya, dur. Parka girmek on liraymış. Diyez dedi yirmi lira yapıyor ya. Lan parka gireceğiz diye para mı vereceğiz kardeşim? Bakalım parkta neler var. Birazdan koşmaya başlayacağız ama şöyle güzel bir yere benziyor. Hemen çekelim. Burada ne var bilmiyorum. Evler mevler. Şöyle yemyeşil bir alan. Sessiz, sakin. Kuş sesleri. Ovalara yayılır. İnsan yok. Yani millet gitmiş bir yerlere herhalde. Çünkü sorduğuma göre burası hani böyle merkezi bir yermiş. Böyle insanlar bu parka falan çok geliyormuş özellikle. Havalar güzelleştiğinde, yani şu anki gibi güzelken. Sıcak, hafif nemli bir hava var ama çok da sıcak değil. Yürürken terlemiyorsun. Normal tempoda yürürken bak dayı koşuyor, yürüyor. Yani böyle bir yer. Şöyle güzel alabildiğine çiçek. Şurada sera mı var, ne bu? Neyse şimdi koşmaya başlayacağım ben. Koşudan sonra görüşürüz kahvaltıda. Yine böyle gördüğüm değişik bir şey olursa yine çekerim ederim. Böyle alanlar var işte. İnsanlar geziyor, çoluk çocuk eğleniyor. Uf, çok dümenden bir on dakika koştuk. Şimdi sonra burada biraz barfix şınav yapalım. Şöyle masa tenisi var. Böyle bilek güreşi için mi bu ne? Galiba bilek güreşi için sehpalar var. Tek taraftan tutup. Bilmiyorum. Bir daha barfix demirlerine gidelim. Dümenden sporumuzu da yapıp bitirelim şöyle. Hadi bakalım hayırlısı. Eve dönmeden önce hem bir sonraki videoda artık çok fazla ara vermeden video atacağım. Düzenli bir söz veriyorum sevgili takipçilerim. Şimdi bir sonraki videoda neler olacak? Şimdi eve gideceğim, biraz kahvaltıda da bahsedeceğim ama şimdi burada şu an önden geçince aklıma geldi. Gelmeden önce araştırıyordum. Herkes diyordu Endis. Ya buranın böyle fast food. Fast food değil aslında, restoran pizzasından şeyine her şeyin olduğu fiyat performans ne çok kaliteli ne çok kötü. Ne de pahalı ne ucuz. Tam böyle hani yemek yemelik bir yer. Bir sonraki videoda yöresel yemekler deniz. Daha bak şimdi durma, yaya geçişine geçelim. Şöyle dursunlar.
Hemen. Yeşil kırmızı hiç fark etmiyor. Yaya her zaman gördüğünüz gibi geçiyor. Bekliyorlar, saygı. İşte şurada bir yerde market vardı. Şampuan almayı unuttum. Çakmak almam lazım ocağı yakmak için. Sigara içmiyorum. Kullanmayın sigara. Sağlığa zararlıdır. Alkol içebilirsiniz arada. Ama o da çok değil. Ama sigara içmeyin. Ay ay, market nerede? Bu arada evde doğalgaz var mıydı yok muydu anlamadım ama yani ocakta şey çakmakla yanıyor herhalde, böyle tüplü mü artık neyse anlamadım. Neyse hadi görüşürüz ya. Market arıyorum. Bu arada arabaları göstereyim merak edenler. Fakir bir ülke diyorlar ama bence fakir falan değil. Ya da arabalar ucuz gördüğüm kadarıyla. Arabalar hep güzel araba gördüm. Belki oturduğum semtle alakalıdır işte böyle kafeler, biralar. Zart surt şurada Fidesco diye bir market var, oraya gideceğiz. Burası ana yol, yine ağaçlık. Yemyeşil bir ülke, o yüzden çok sevdim. Bence burası fakir bir ülke falan değil. Kandırıyorlar bizi. Çünkü Türkiye'den çok daha pahalı hayat ve bence insanların alım gücü de daha yüksek.
Evet, yumurtamız haşlanan dursun. E, duşumuzu aldık. Şöyle oturup kahvaltımı yapmadan önce, ulan sabitleyemedik ha. Kahvaltı öncesi hemen Moldova paralarını tanıtayım. Şöyle bir yüz lei var. Bu elli lira yapıyor. Yani yüz lei iki yüz, yok iki yüz lira. yüz seksen lira pardon. bir seksen ile çarpınca kaç oluyor? Yani yüz seksen lira yüz lei. Şöyle on leyleri var. Bir de iki yüz lei var, elli lei var. on lei şöyle küçük bir para. Bu da yine on lei. Ben bunu ilk başta bizim bir lira gibi bir şey sandım böyle. Atacaktım. Meğer bu on leymiş. İyi para. on lei. yirmi lira arkadaşlar. Yine şöyle bu ne? Bu peso. iki peso. Eskiden Lali vermişti. Lali'nin bana hediyesi es. Gracias para es regalo. Lali de izleyecek, İspanyolca altyazı koyacağım. Diez. Yine on var. Şöyle bir liraları var. Şöyle küçük. Ondan sonra bu neymiş? Bu da on lira. Aşağı yukarı elli sent yapıyor bu. bir dolar da on sekiz Moldova lei gibi bir şey yani. Aşağı yukarı yirmiye yuvarlayabiliriz. Yani iki tane on lei yani yirmi lei şöyle bir dolar yapıyor. Moldova, ben buraya ilk geleceğim zaman baktığımda yani inanılmaz değer kaybediyor paramız. Burası gelişmekte olan bir ülke diyebiliriz. Şimdilik bu kadar. Videoyu beğenmeyi unutmayın, paylaşmayı unutmayın. Kısa zamanda yeni videolar gelecek. Bundan sonra Moldova'da aktif bir şekilde videolarımıza devam edeceğiz. Yine önerilerinizi, sorularınızı, merak ettiklerinizi Moldova ile ilgili sorabilirsiniz. Şimdi şunu soracak olanlar vardır. Bilmiyorum buraya kadar izler mi meraklı arkadaşlar ama işte Moldova'ya giriş çıkışlar çok sıkıntı. Kimse giremiyor. Yeşil pasaportları bile sorguya çekiyorlarmış.
Bana hiçbir şey sormadılar arkadaşlar. Direkt kaç gün kalacağım dedi. Yine her zamanki taktik, üç gün kalacağım. Girdik, dönüş biletini iptal ettirdik, girdik. Ya tabii ben normal pasaporttan da geçmedim. O ayrı bir dipnot. V I P'den girince sıkıntı olmuyor. Direkt yani otuz saniyede pasaporta mührü vurdular arkadaşlar. Şimdilik herkese bu kadar. Ya böyle oturum çalışma izni için evraklarımızı vesaire hallettik bugün. Hat aldık. yirmi gigabayt internetli bilmem kaç dakikalı sıfır hat kırk dokuz lira, yani aşağı yukarı yüz lira. yüz liradan daha ucuz bir şeye böyle yirmi gigabayt internet alıyorsun. Ben en son Türkiye'ye döndüğümde üç haftada faturalı değildi hattım. Bilerek kapatmıştım yazmasın diye. yirmi gigabayt internet almak için üç yüz elli lira falan vermiştim. Bu da böyle duyulsun yani Vodafone'a. Şimdilik bu kadar. Görüşürüz. Nazdravya. Başka bir şey bilmiyorum.